Hilal Yıldız kimdir? Emanet Hint dizisinde Zuhal karakterini canlandıran oyuncu Hilal Yıldız hakkında bilgi. Güzel oyuncu Hilal Yıldız yüksek öğretim eğitimini Kocaeli Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Oyunculuk Bölümünde tamamlamıştır. Irgan menajerliğe bağlı olarak çalışıyor. Hobileri: alışveriş yapmak, gezmek, fotoğraf çekmek. Mesleği oyuncu olan Hilal, mankenlik ile de yakından ilgileniyor. Çeşitli tiyatrolarda sahne alan oyuncunun ilk dizisi Kanal yedi ekranlarında yayınlanmakta olan Emanet dizisi. Oyuncu bu dizide Zuhal karakterine hayat veriyor. Gerçek adı Hilal Yıldız. Eşi yok, sevgilisi yok, burcu bilinmiyor. Boyu bir yetmiş, kilosu elli dört. bin dokuz yüz doksan dört doğumlu olan oyuncu iki bin yirmi bir tarihine göre yirmi yedi yaşında.